Bir tane kart doğru, 3 tane kart yanlış. Tamam. Birinci deneme, ikinci deneme, üçüncü deneme olacak ve üçüncü denemede bulma olasılığı soruluyor bize. Yani şu anlama geliyor. Birinci denemede yanlış bulacak o zaman. Birinci denemede yanlış bulma olasılığı 1, 2, 3, 3 bölü 4. Yanlışın birini aldı, elinde tutuyor. İkinci denemede yanlış bulma olasılığı 2 tanesi yanlış, bir tanesi doğru. 2 bölü 3. Yine yanlışını aldı, elinde tutuyor. Üçüncü denemede doğru bulacak fakat. Üçüncü denemede doğru bulması görüyorsunuz 1 bölü 2. Bu üçünü çarpacağız. Çünkü devam eden olasılıklar 3 bölü 4, 2 bölü 3 ve 1 bölü 2'yi çarptığımda ne geliyor? 1 bölü 4 geliyor A seçeneği. Benim bu sorulardaki cümlem arkadaşlar, önce paydayı bulalım. Diyor ki kartlardan rastgele ikisini seçip üzerinde yazan sayıları toplayacak. Yani 1, 2, 3, 4. 4'ün ikilisi tane seçimi var bu vatandaşın. 4'ün ikilisi 6. Yani bizim tüm durumumuz 6 olacaksa bunun paydasını da 6 yapma için ben bunu 2 bölü 6 yapıyorum. Yani gerçek olasılık durumu buymuş. 6 durumdan ikisi o zaman Yiğit'in yaşı. İkili ikili seçim. 6 ile 8'i toplasanız 14, 6 ile 10'u toplasanız 16, 6 ile 12'yi toplasanız 18, 8 ile 10'u topladım 18, 8 ile 12'yi topladım 20, 10 ile 12'yi topladım 22. Bakın tüm 6 durum bu. Kaç defa aynı 2 tane var? 18, 18, 2 tane var. Yiğit'in yaşı 18'miş o zaman. Şimdi Ali'nin kilosu, Mehmet'in kilosu. Ali'nin kilosu 80'miş. Mehmet'in kilosu 81'miş. O zaman ya aynı ya fazla ya eksik tartacak. Yani doğru tartacak ya da. O zaman bunu bir fazla tartarsa, bunu bir fazla tartarsa bunu doğru tartması lazım. Ya da bunu doğru tartarsa bunu bir eksik tartması lazım. Olasılık durumları bunlar. Birinciyi bir fazla tartması 20 bölü 100 çarpı ikinciyi aynı tartacak 50 bölü 100 artı birinciyi aynı tartması 50 bölü 100 çarpı ikinciyi 1 kilogram eksik tartması 30 bölü 100. Şöyle birer tane sıfır götürdüğünüzde 10 buradan 15 buradan 25 bölü 100'den %25'miş olasılığımız. K'daki karıncanın gidebileceği bir bu yol var, bir bu yol var, bir bu yol var.
L'deki karıncanın gidebileceği bir bu yol, bir bu yol, bir de yukarıya doğru bu yol var. Yani bunlar birbirinin yine devam olduğu için bizim paydamız 3 çarpı 3'ten 9 olması gerekiyor paydamızın tüm durumu. Çünkü karıncaların farklı yollardan gitmesi anlamına geliyor bu. İstenen durum karşılaşma olasılığı. Karşılaşma olasılığı. Bunlar bir şuradan karşılaşırlar. K'da L'de gelirlerse. Bunlar ikinci olarak şu arkada karşılaşırlar. İkisi de arkaya doğru giderse. Üçüncü olarak da şu tepede karşılaşırlar. Şu yolları seçerse. Yani 3 durumda da karşılaşıyorlar. 3 bölü 9'dan 1 bölü 3 Adana. Soruda anlamamız gereken birincilikte şu. Pelin hesap makinesine 3 tuşuna bastığında, yani bu soruda ikilerde ya da birlerde bir sıkıntı yok. 3 tuşunda sıkıntı var. 1 bölü 6 olasılıkla 3, yani kendini, 1 bölü 3 olasılıkla 4, 1 bölü 2 olasılıkla da 6 basıyormuş. Tamam. Sonucu 22 bulma diyor. Şimdi işlem şuradan yola çıkacaksınız. Bakın buradan yola çıkacaksınız. Birinci durum diyorum. Birinci durumda nasıl 22 bulurum? Bir kere onu yazmam lazım. Şöyle 22 bulabilirim. 24 eksi 12 bölü 6 olsa buradan ne geliyor? Bakın 22 geliyor. Şimdi o zaman buradaki durumları inceleyelim. 2 zaten sıkıntı yok. Ama 3 yerine kime basmalı? 4'e basmalı. 4'e basması 1 bölü 3 olasılık çarpı 3 yerine de kime basması gerekiyor? 6'ya basması gerekiyor. Payda da o da 1 bölü 2 olasılıktan 1 bölü 6 durum bu. Geldim. İkinci durum. Bir durum daha var 22 yapan. O durumda şu. 26 eksi 12 bölü 3 yapsa yine 22 yapar. Burada o zaman 3 yerine ne basılmalı? 6 basılmalı, yani 1 bölü 2. 3 yerine bir daha 3 basması da 1 bölü 6 da bu. 1 bölü 12. Bu farklı durumlar olduğu için, birbirinin devamı değil. Farklı durumlar olduğu için bunların ikisini toplamam gerekiyor. Yani 1 bölü 6 artı 1 bölü 12'den ne geldi? 3 bölü 12, o da 1 bölü 4. Diyor ki bir küpün 8 köşesinden 6'sı beyaza, diğer ikisi siyah rastgele boyanacak. Bu küpte iki ucunda siyah boyula olan bir ayrıt bulunması olasılığı. Birinci yol dedim. Birinci yol. Küpümü çiziyorum.
Çizdim küpümü. Atıyorum, dedim ki şurayı siyaha boyadım. Kafama göre burayı siyaha boyadım. O zaman daha boyanacak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 köşe kaldı. Ama diyor ki bir ayrıt olması. Burası boyanırsa olur. Bak siyah boyalı ayrıt. Burası boyanırsa olur. Bir de burası boyanırsa olur. Yani 3 durum var. 3 bölü 7 doğru cevap diyebilirim. Paydanın 8'den 6'sını beyaza, 2'sini siyah boyama. O zaman 8'in altılısını beyaza boyadım. Kalan 2'nin ikilisini neye boyadım? Siyah. Pay ne peki? Olabilecek 12 tane ayrıt yok mu küpte? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane ayrıt var. O zaman payda 12. 12 bölü 28'den yine 3 bölü 7'yi buradan da bulabilirdim. Yalnızca birer ucu yanıcı olan 4 özdeş kibrit çöpü alınıyor. Bu çöplerin uçları birbirine temas edecek şekilde diziliyor. Bu dizilimde birbiriyle temas eden yanıcı uç bulunmama olasılığı. Şimdi kibritin zaten duruşu şu. O zaman bir kibrit iki şekilde durabilir. 2, 2, 2, 2. O zaman hepsini çarpmam gerekiyor. Paydam 16. Bu birinci durum. Böyle durabilir. Sağa doğru ağızları artı. Şöyle de durabilir. Ağızları sola doğru da durabilir. Bu da ikinci durum. Bir de bu. 2 bölü 16'dan 1 bölü 8 Bursa. Şekilde verilen düzgün dört yüzlünün 6 ayrıtından rastgele 3 tanesi boyanıyor. 6 ayrıttan rastgele 3'ü boyanıyorsa hemen paydamı belirliyorum. 6'nın üçlüsü kadar boyama yapabilirsiniz ki zaten düzgün dört yüzlünün de 6 tane ayrıtı var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hatta çizsek bile 1, 2, 3, 4, 5, 6. Düzgün dört yüzlü 4 tane eşkenar üçgenden oluşuyordu. 4 tane eşkenar üçgenden oluşuyordu. Boyalı 3 ayrıtında aynı yüzde bulunma olasılığı. Şimdi bakın, boyalı 3 ayrıtında aynı yüzü. Düzgün dört yüzlünün kaç tane yüzü var? 1, 2, taban 3, bir de arka 4. Zaten 4 yüzü var ve her birinin 3 ayrıtı var kendine ait. O zaman 4 durumda payda 4 bölü 20'den 1 bölü 5. Zarın A ve B köşelerinden yalnızca birinin zeminle temas etme olasılığı sorulmuş bize. Bir kere yüz olarak bunun 6 tane yüzü zeminle temas edebilir. Şimdi izleyelim.
Şurası temas ederse ikisi de temas etmiş olur. Aynı bu şekilde kalırsa hiçbiri temas etmemiş olur. Yani üst ve alt durumları alamam. İkisini alamadığımda 4 durum kalır. 4 bölü 6'dan 2 bölü 3. Şöyle de düşünebiliriz. Şu tarafına düşse sıkıntı yok. O tarafına düşse sıkıntı yok. Bu tarafına düşse sıkıntı yok. Bir de ön tarafa düşse sıkıntı yok. Hep yalnızca 1, yani A ve B'den yalnızca biri temas etmiş oluyor diye düşünürüz. Torbadaki sayılar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Ayşe hangi sayıyı belirlerse oyumun kazanma olasılığı en yüksek olur demiş. Şimdi 2'yi belirlediğini düşünelim. 2'yi belirlerse toplamı en fazla 9, çarpımı en az 9. O zaman 2 4'ü alamam. Çünkü ne yapıyor? Çarpımları 8 oluyor. 2 5'i alabilirim. 2 6'yı alabilirim. Ve 2 7'yi alabilirim. Çünkü en fazla 9 olmasını istemiş. 3'ü aldığım zaman neydi? Toplamları en fazla 9, çarpımları en az 9'du. O zaman 3, 3'ü alabilirim. 3, 4'ü alırım. 3, 5'i alırım. 3, 6'yı da alırım. Bakın bu 3 durumdu. Bu şimdiden 4 durum oldu. 4'e geçtiğimde 4, 4'ten sonra kimi alırız? 4, 3'ü alabilirim. 4, 4'ü alırım. 4, 5'i alırım. Bu da 3 durum bitti. 4, 6'yı aldığımda çünkü şey geçiyor. 9'u geçiyor. 5'ten sonra 5, 2'yi alabilirim. 5, 3'ü alabilirim. 5, 4'ü alabilirim. Yine 3 durum. 6'ya geldim. 6, 2'yi alabiliyorum. 6, 3'ü alabiliyorum. Bitti. Bu hepten 2 durum. O zaman en fazla 3'ü seçerse 4 durum elde ediyor. Boyları farklı 4 öğrenci bir çizgi boyunca rastgele sıraya giriyorlarsa bak boyları da farklı diyor. Tekrar falan yok. Yani 4 faktöriyel 24 şekilde sıralanırlar. Şöyle A1, A2, A3 ve A4. En kısa bu olsun. En uzun bu olsun. Ne diyor? Uçlarda diyor. Bu şekilde yaptığınızda en kısa ile en uzunu ortadakiler yer değişecekler. 2 faktöriyel. Bir de en kısa ile en uzunun yerleri değişebilir. 2 faktöriyel de onlar. Yani payımız 4. 4 bölü 24'ten 1 bölü 6. Şimdi 1'den 10'a kadar numaralandırılmış 10 top var. Bu torbadan rastgele 2 top çekiliyor ve numaralarının toplamının 15 olduğu bilindiğine göre. Şimdi koşullu olasılık sorusu. Burada şu cümleyi kurmasa, toplamının 15 olduğu bilindiğine göre demese bizim paydamız 10 toptan 2 top seçmek olacaktı ama şu an paydamız bu değil. Toplamları 15 yapanlar olacak paydamız. Kim var? 5'e 10'u seçerse 15 olur.
6'ya 9'u seçerse 15 olur. 7'ye 8'i seçerse 15 olur. Hocam yer değiştirme durumları var mı? Seçim olaylarında yer değiştirmenin bir önemi yoktu. Yani bizim paydamız 1, 2, 3 durum. Diyor ki 7 numaralı topun çekilmiş olması. 7 numaralı top bir tane var. O zaman paydamda 1, 1 bölü 3. Paydam 13 kişiden 2 kişiyi seçmek. Birini kız birini erkek istiyorsa 6 kızdan birini, 7 erkekten de birini seçmem lazım ve seçim olayım da tamam. Kaç ediyor bunlar? 6'nın birlisi 6, 7'nin birlisi 7. Alt tarafta 13 çarpı 12 bölü 2 çarpı 1 geliyor. Şununla şu gitse 6, bununla da bu gitse 7 bölü 13. Şimdi bir kere paydamıza gelelim yine. 5 kırmızı 4 beyaz bilye var ve 3 bilye çekeceksem o zaman 9'un üçlüsü bizim paydamız, yani 9'un üçlüsü 84 paydamız. Her bir renkten en fazla 2 bilye istiyor. Yani şöyle bir kırmızı 2 beyaz olabilir. Ya da 2 kırmızı 1 beyaz olabilir. Bunların yer değiştirmesi olabilir. Onun için ben şunu söylüyorum. Ne istemiyor? En fazla 2 aynı renk demek, üçünü de aynı istemiyor. Üçü aynı olmayacak. Olmayacak. Yani 5 tanesinin 3'ünün de seçilmesini artı 4 tanesinin 3'ünün de seçilmesini istemiyor. Yani 10 bu, 4 bu, 14 durum istenmeyen durum. O zaman 14 bölü 84 istenmeyen durum. Ben bunu birden çıkarırsam isteneni bulurum. 14 bölü 84 1 bölü 6, 1 eksi 1 bölü 6'dan 5 bölü 6 istenen durumdur. Şimdi diyor ki 2 tane torbamız var ve toplam 10 tane topumuz var. Her ikisine de kesinlikle birer kırmızı ve birer beyaz atmak zorunda. Birinci torbada 3 tane kırmızı top vardır diyor. Torbadan rastgele birer top çekildiğinde topların ikisinin de kırmızı olma olasılığı, yani buradan çektiğinizde de kırmızı, buradan çektiğinizde de kırmızı olma olasılığı burada da 1 bölü 2, burada da 1 bölü 2'ymiş. O zaman buradan kırmızı çekme olasılığın 1 bölü 2 ise yarı yarıya değil midir? Evet, yani burada ne vardır? 3 tane de beyaz, yani burada toplam 6 top vardır. 3 tane de beyaz vardır, 6 top vardır. O zaman burada kaç top kaldı? 4 top kaldı. Yani torbada toplam 4 top olmalı.
Olasılık 1 bölü 2 ise buraya da 2 beyaz, 2 kırmızı atmalı. Yani ikinci torbada 2 tane beyaz olmalı. Kartezyen çarpımın eleman sayısı bizim paydamız, yani tüm durumumuz. 4 eleman burada, 3 eleman buradaysa kartezyen çarpımın eleman sayısı bunların çarpımıydı. Yani 12 tane kartezyenin elemanı var. Toplamını 0 istiyorsa 1 ile eksi 1'in toplamı 0 yapar. 2 ile eksi 2'nin toplamı 0 yapar. Başka kimi seçerseniz seçin 0 yapma durumu yok. Çünkü 2 tane seçiyorsunuz. O yüzden dolayı 2 de pay 1 bölü 6. Paydamız belli. 7 noktadan rastgele 3'ü seçiliyormuş. Yani 7'nin üçlüsü payda. Yani 35. Şu zaten parantez içi her şeyi anlatıyor. Aynı doğru üzerindeki 3 nokta bir üçgen oluşturmadığı kabul edilir. Zaten doğru. Yani şu üçünü seçerseniz üçgen oluşmaz. Yana doğru şu üçünü seçerseniz üçgen oluşmaz. Bir de bunları böyle seçerseniz oluşmaz. Yani 3 durumda üçgen oluşmuyor. O zaman 35 eksi 3'te pay 32 bölü 35'tir üçgen oluşma olasılığı. 30. soruda diyor ki bir torbada 2 kırmızı, 2 beyaz, 1 sarı bilye var. Torbadan rastgele 4 bilye alındığında torbada kalan bilyenin kırmızı renkte olma olasılığı. O zaman bir tane kırmızı, 2 tane beyaz ve bir tane sarıyı çekmem gerekiyor. Doğru mu? Bir tane kırmızıyı çekme olasılığım ne? Şu an 2 bölü 5 çarpı. Sonra beyaz çekme olasılığım bir tane gitti ya. Şöyle yapalım. K, K, B, B, S. Sonra bir tane beyaz çekme olasılığınız 2 bölü 4 çarpı. Sonra bir tane daha beyaz çekme olasılığınız 1 bölü 3 çarpı. Sonra bir tane sarı çekme olasılığınız 1 bölü 2. Bitmedi. K, B, B, S. Bu sıralamayı kaç farklı şekilde yaparsınız? 4 faktöriyel bölü 2 tane beyaz olduğu için tekrar edecekler. 2 faktöriyel. Bu sorunun uzun çözümü. Geldim kısa çözümüne. Arkadaşlar sorunun kısa çözümü şu. Adam diyor ki 4 bilye alındığında torbadan kırmızı bilye kalsın. Torbada en son bir kırmızı bilye kalması için yani benim bir kırmızı bilye çekmem yeterli değil mi? Yani aslında istediği olasılık bir kırmızı çekmekle aynı. Bir kırmızı çekmekle aynı durum.
Benim bir kırmızı çekme olasılığım ne? 2 bölü 5, cevap direkt 2 bölü 5. Bu 4 elemanlı. 1, 2, 3, 4, 5, bu da 6 elemanlı. A kartezyen B çarpımının o zaman 6 kere 4'ten 24 elemanlı kartezyen çarpım. AA biçiminde olması demek aynı olması demek. Yani şunu seçerse bir durum, bunu seçerse 2 durum, bunu seçerse 3 durum. Payım da 3 o zaman 1 bölü 8. Şimdi öncelikle bu çark 2 defa çevrileceği için 4 bölme var. Bir daha çevrildim, bir daha 4 bölme gelebilir. Toplam 16 tane durum var gelebileceği. İstenen ne? İki sayının toplamı 6 ya da 6'dan büyük olsun istiyor. Bakalım. 3'e 3 olur o zaman. 3'e 4 olur o zaman. Başka? 4'e 3 olur. 4'e 4 olur. 2'ye 4 olur. 4'e 2 olur. 6 olması da kabuldü çünkü. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 6 bölü 16 durumda öteki tarafa geçebiliyor. Birinci çarkı çevirmeyi hak eden bir müşterinin çamaşır makinesi kazanma olasılığı. Şimdi 6 bölü 16 ile bu tarafa geçti. Sonra bu çarkı çevirdiğinde çamaşır makinesi bir tane. Burada 6 tane ürün var. O zaman 1 bölü 6 ihtimalle de çamaşırı kazanacak. Şunlar gitti. 1 bölü 16. Şimdi bütün yüzleri eşkenar üçgen olan üçgen piramit iki yüzünde A, iki yüzünde T yazacak. Zaten bunun 4 yüzü var. 2 tanesinde A, 2 tanesinde T yazacakmış. Düzgün dört yüzünün bir kez atıldığında sırasız diyor. Bak sırası önemsiz diyor. Ata yazmasını istiyor. Yani şu kenarlarında, şuralarda işte A, T, bir de yan tarafında A yazacak. Aslında soru bayağı basitleşti. Niye? O zaman tabana kesinlikle kesinlikle T gelecek. Bunu istiyor. Tabana T gelmesini istiyor. Şu alt tabana T gelsin, zaten yukarılarda ata yazacaktır. Doğru değil mi? Tabana T gelecekse tabana T gelme olasılığı ne? T 4 yere gidebilir. 2 tane var. 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 ihtimalle tabanda T olabilir. Tabanda T varsa zaten yukarıda ata yazacaktır. Şimdi paydamız belli. 1, 2, 3, 4, 5 noktadan 2 nokta seçmek payda, yani 10. İstenilen bu noktadan seçilecek olan herhangi iki noktanın yalnız biri çembere ait olsun. Yani şu C ve D'den iki tanesinden sadece birini seçmenizi istiyor. Atıyorum şunu seçtiniz. Artık C ile hiçbir işiniz yok öteki seçimde. 1, 2, 3 nokta kaldı. Toplam 2 seçim yapacağım için kalan 3 noktadan da birini seçmeliyim. Yani 6 bölü 10, 3 bölü 5.